Türkiye Raporu Araştırma Şirketi başarılı siyasetçi anketinin sonuçlarını yayınladı. 1 ile 10 puan arasında yapılan derecelendirmede hangi isim zirvede çıktı, hangi isimler kaçıncı sırada yer aldı? İşte dikkat çeken sonuçlar. Ankette Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Anahtar Parti'nin Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan olmak üzere 7 isim yer aldı. Bir günde yer alan anket sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zirveden düştü. Zirvedeki isim %5,8 puanla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş oldu. Listenin ikinci sırasında %4,7 oy alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yer aldı. İmamoğlu da ankete göre en başarılı ikinci siyasetçi olarak puanlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise listede üçüncü sırada yer aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın gerisinde kaldı. Listenin dördüncü sırasını Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ aldı. Listede 5. sırada ise Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan yer aldı. Ankete göre Öcalan çağrısıyla Ankara kulislerini hareketlendiren MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise 6. sırada yer aldı. Bahçeli, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın gerisine düştü.